Kadar ayıp.
Evet, çok güzel giriş oldu bu arada.
Ne yaptın Asuman?
Ne alıyoruz? Breach alıyoruz. Evet.
Hiç kardeşim.
Rich.
Kopya modunun kanseri.
Bir de
Ne kadar ayıp.
Aa, Asuman geldi.
karşı taraf ölümsüz.
<laughs>
Kimse ölmeyecek.
Şey değil mi? Herkes birbirine can veriyor.
Bir roundda 7 kill alıyorsun değil mi?
<laughs> Harbi lan.
Kardeşim Atilla'nın önüne bayağı bir adam gitmiş, tamam mı? Atilla da demiş ki vay ananı sikeyim.
<laughs>
Cengiz Han'ın önüne bir ton adam gitmiş değil mi bu arada?
Bak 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 taktiğe bak.
O demiş ki
Bak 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 taktiğe bak. Aynen, bizim taktikler biraz suya düştü. Bak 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 taktiğe bak.
oha, arkalı önlü 105 Sage can bastı kanka.
Bak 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 bak. Hop. Taktiğe bak taktiğe.
Helal lan Dalfa. Yok yok, orada değiller. Amına koyayım, oradalarmış.
Bak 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 taktiğe bak.
Güzel taktik.
Aynen. <laughs>
Adam kanka taktiği adam da biliyormuş.
Last player standing.
Aynen, adam da biliyormuş taktiği.
Hmm.
Bak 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 taktiğe bak kanka şimdi. Gel gel gel.
Kızsa daha çok üstüne gideceğim.
Neredesin? Ya aynen taktik yaptık şu an. Bak bak taktiğe bak, gel gel. Breach gel. Gel gel. <laughs> Adam anladı lan kendine dedi. Bak attım ultiyi, koştun.
Ulti mi atıyoruz?
Aynen.
Flashlıyorum ben de.
Koş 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 koş.
Amına koyayım, bana da geldi ya.
Aga. Olsun olsun.
Alp yapma Alp. Alp yap.
B B B B. Oy ya. <laughs>
Ultim var. Atıyorum.
At kanka, at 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 at.
Amına koyayım hepsi saydın mı?
Aha burada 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 burada. Bir daha bir daha bir daha. Değil.
Spike planted.
Aa 80.
Oğlum taktiğe bak lan manyak.
Kanka duvardan geçemiyorum ki
One enemy remaining.
Bak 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 taktiğe.
ya.
Oğlum ölmüş adamlar. Peki ben size bir hikaye anlatayım.
Bastı.
Bir gün Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedecekmiş.
He.
Gemiler denizden gitmemiş. O da karadan götürmüş.
Wow.
Wow ya.
Bugün Fatih Sultan Mehmet içiyormuş.
Hikayeye bak amına koyayım.
Şey demiş. Hadi gemileri karadan yürütün amına koyayım.
Aynen. <laughs> Hadi kayın gemileri karadan yürü. Kaldırdı. Kaldıramazsın.
Bana doğru söz taktiği beyler bu.
<laughs> Bak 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 taktiğe bak.
Bunlar da ısrarla hala B'ye gelmeye devam ediyor.
Mid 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 mid.
One enemy remaining. Spike down B.
Senin amına koymadım mı ben?
Oh ya. <laughs> Bu ne lan, adam yok oldu.
Ben de
Aynen. Takım.
Trollenmeye mi başladı? Trollenmeye mi?
Kanka her yer duvar satayım.
Ben herhalde bir tane harfi atıyorum ya.
Ah! Vent'teymiş adam.
Spike down mid.
Ler taktiğe bakın o zaman. Atın arkamdan flash'ı.
Alp elime bak elime.
Attım flash'ı. Bak. Şunu atıyorsunuz önce. Sonra arkasında flash atıyorsunuz. Flash'ı görmüyorlar. Ve aynen öyle. Çok iyi takım.
Ya atmayın artık yeter.
Lan!
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Ya!
Yeter.
Harika bir oyun.
Allah'ın belaları al.
Mükemmel.
Al.
Lan!
Mükemmel.
Alo.
Orospu çocuğu.
Ya al oğlum.
Tek taraf alıyorlar.
Ya <laughs> kendimi kör ettim.
<laughs>
Hop burada. Burada da değil. Neymiş bu? Oy. <laughs>
Beyler cehenneme gittim sandım ha şeyde A arkasında.
Ben bu arada epilepsi...
O kadar fazla kırmızı ışık var ki.
Bunu izleyen epilepsi krizi geçirir bu arada.
Hadi canım baş.
Artı bir. Mehmet başladık öğret Mehmet.
Salam aleyküm. Aleyküm selam.
Ya ben ne ara buraya geldim ya?
Kanka adamlar kör yapıyor burada. Lan kör oldum. Aynen.
Yeter.
<laughs>
Yeter.
Eyvah.
30 seconds left.
Kur kur.
Kur lan kur. Aha.
Run.
Aynen. Aha. Lan.
Player standing. Spike down A.
Yani kanka niye kurmak yerine gidiyorsun ki?
Arkada. Bir şey diyeceğim. Bunu reportlar mısınız? Please.
10 seconds left.
Oh shit.
Spike down A.
Buldun onu.
One enemy remaining.
<laughs> Oğlum breach skill'leri nedir, nasıl kullanılır? Aha.
Ananı
Burada aynı yerde değil mi?
Sağda mı?
ne geziyorsun ki kanka orada ya?
Aha kör oldum.
Bütün takımın orada ne geziyorsun ya?
Oh yeah.
Attackers win.
Star.
Aa.
Kanka 6 kill'den az alan vurduruyordur bu arada.
<laughs> Hayda.
Haydi.
Öyle demeyin.
Bunu kapattım.